Mutlu günler diliyoruz. Hentbol Erkekler Süper Lig'de Vedat Pars sezonu ve yirmi birinci haftanın önemli maçında öne çıkan rekabetinde Beykoz Belediyesi ile Beşiktaş karşı karşıya gelecek. Ve ilk düdük geliyor. Zorlu mücadele başlıyor. Başarılar diliyoruz yeniden her iki ekibe. Henüz gedik vermedi. Pasif uyarısı geldi bu arada. Penya'nın şutu topu ağlara gitti. Ali Emre bıraktı. Onur Ersin merkezde. Ramazan. Ramazan pozisyon buldu, atış topu ağlarda gol. Ramazan döne Alper. Gurbindo. Gurbindo çok iyi sıyrıldı. Atış topu ağlarda gol. Eduardo Gurbindo Martinez. Salih pası. Adnan Tayfur'un önünde kaldı. Adnan Tayfur golü attı. Şans anı. Beykoz Belediye sekiz dakikalık bir gol orucunu bozuyor. altı kişi yükleniyor Beykoz Belediye. Ali Emre. Ali Emre Babacan'ın ikinci golü. on üç on üçlük denge. Yeniden maçta beraberlik var. Çapraz geçiş. Boğa'da şimdi bıraktı Tilte. Tekrar Boğa'da Eyüp Arda Yıldız. Boğa'da kaleye baktı. Atış Taner'den döndü. İkinci pozisyon yine Boğa'da da kaldı ve gol. Kritik anda golü buluyor. Onur Ersin oyunda. Kalesi boş Beykoz Belediye'nin müthiş bir çevirme yaptı. Ömer Faruk Güldal. Gurbindo. Tilte kaleye baktı, atış topu ağlarda. Alexander Tilte. Onur Ersin boşluk aradı. Kanada bıraktı. Atış topu ağlarda. Yaşar Erdem Ateş'in golü. Gurbindo pasif yarısı var bu arada. dört pas hakkı içerisinde bitirmesi gerekiyor siyah beyazların hücumu. Pivota çok güzel bir pas daha. Penya'dan tepede boş kalan Enis Harun Hacıoğlu altıncı golünü buldu o da. Tepede yine boş Adnan Tayfur. Artık pivottan ve özellikle sol kanattan goller yakalıyor Beykoz Belediye. Pasif yarısı hemen geldi. Pas hatası mı? Hayır, Peña. Arka alanda kavramayı başardı. Şimdi kanada indi. Şevket aşırttı ve top ağlarda gol. Kritik bir gol Şevket Yağmuroğlu'ndan. Peña çok iyi sıyrıldı. Atış topu ağlarda. Kaleyi boşalttı Beykoz Belediye. Son iki saniye atış topu ağlarda gol. Ali Emre'nin golüyle maç bitiyor. Ali Emre Babacan son sözü söyledi ve maç bitti. Beşiktaş toplamda yirminci galibiyetine imza attı. Maçın skoru Beykoz Belediye Spor Kulübü otuz bir, Beşiktaş otuz altı. Bir başka handbol heyecanında görüşmeyi umuyoruz. Her iki ekibi de yine kutluyoruz.